Yeniden merhaba. Gerçeğin İzinde programımızın ikinci bölümündeyiz. Şu saatlerde gördüğünüz gibi Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Deniz Yücel açıklamalar yapıyor. Tabii ki hani orada 190 civarında belediye başkan adayının ismini açıklayacak. Tabii ki bir liste halinde. Tabii bazı bunların arasında Samsun gibi, Manisa gibi şehirlerin olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla o konuya girdiği andan itibaren tekrar ekranlarımızı Deniz Yücel'in konuşmasına çevireceğiz. Biz hemen konumuza girelim. Zaten Deniz Yücel de bu konuyla girdi. Tarikatlar ve cemaatler konusu Milli Savunma Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde. Kadem Özbay bizimle birlikte. Hoş geldiniz Kadem Bey.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Eğitim İş Genel Başkanı bizimle birlikte. Cemil Kılıç bizimle birlikte, ilahiyatçı yazar. Cemil Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Akşamlar, esenlikler diliyorum.
Geldi mi sesimiz?
Ben sizin sesinizi duydum.
Ah tamam arkadaşlar, benim kulağıma da biraz daha güçlü versinler o zaman. Yaşar zaten bizimle birlikteydi. Sevgili Yaşar Aydın merhaba tekrar. Şimdi hemen sorumu Kadem Özbay'a çevireyim. Özellikle Yaşar Güler'in açıklamalarına ve hatta o fotoğrafı ismini söylemeden, Atatürk'ün ismini zikretmeden işte göğsüne takacak olan fotoğraf sözünden yola çıkarak bir açıklama yaptı Yaşar Güler'in açıklamasını yaptı Deniz Yücel. Fakat tabii Milli Eğitim Bakanlığı içerisindeki bu yapılanma, özellikle Yusuf Tekin'in göreve gelmesinden sonra biraz daha dozu artan şeklinde yapılan açıklamalar, karma eğitime olan karşı çıkışlar ve tabii ki parlamento içerisinde Hüdapar'ın ya da işte Yeniden Refah Partisi'nin ağırlığının hissedilmesi belki de ve AKP içerisindeki bu kliklerin ön plana çıkması. ÇEDES'te de artık tavana vurması. Görüyoruz ki imamlar artık derslere girip o dersleri veriyorlar. Bugün ülkü ocaklarından birileri de girip ders vermişler. Sonuçta böylesine bir yapılanma eğitim içerisinde. Lütfen bize bu konudaki bizim daha doğrusu taşındığımız endişeleri ne kadar haklı olup olmadığımız yönünde biraz bize yorum yapın. Daha sonra da diğer konuklarıma döneceğim.
Tabii ki konuya da baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluşunda Türk ordusu bir görev üstlendi ve dünyaya anti-emperyalist bir savaşın önderliğini üstlenen başkomutan Türk ordusuyla beraber bir savaş kazandı. Yani o başkomutandan miras kalan Türk ordusunda bugün Atatürk'ün yakasına takılacak bir rozeti, bir fotoğrafı Oranın başındaki bir kişinin ismini bile kullanmadan söyleyecek hale gelmesi 100 yıl sonrasında tabii çok acı bir olay. Ama yine birleştirdiğimizde Mustafa Kemal Atatürk'ün bir farkı da var. Dünyada baş öğretmen unvanlı tek lider. Savaş devam ederken Maarif Kongresi'ne katılıyor ve diyor ki asıl savaş cehalete karşı olacak diyor. O savaşın da önderleri, mimarları sizler olacaksınız diyor. Öğretmenlere emanet ediyor bunu. Yani öğretmene bu kadar çok değer veren ve aydınlanma savaşçıları adeta cehalete karşı asıl savaşı verecek ve ülkenin gerçek kurtuluşunda mimarı olacak öğretmenlerden bahsediyor. Siz az önce sayarken belki yoruldunuz değil mi? Yani okullara o geldi, bu gitti, evet, derslere onlar giriyor. Yani okullara herkes girebiliyor artık. Öğretmenlik mesleğini değersizleştirmektir bu. Okulları değersizleştirmektir. Okulları okul olmaktan çıkarmaktır. Peki zaten uzun yıllardır bizim söylediğimiz bir şey var. AKP iktidarı 21 yıl daha bugün değil. İlk günden itibaren özellikle o tarif ettiği nesil yetiştirme projesinde eğitimi bir kültürel dönüşüm için araç olarak kullanıyor. Ve buradaki o kendi tarif ettikleri Cumhurbaşkanı'nın söylemleri bunlar. Dininin ve kininin takipçisi nesil projesinde de eğitim aracılığıyla ne kadar küçük yaşta çocuklara ulaşabilirsem bu dönüşümü sağlarım anlayışı. Bizim yıllardır söylediğimizi Milli Eğitim Bakanı kürsüden itiraf etti. Ama o kadar acı ki Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden, yani Cumhuriyet'in kürsüsünden, milletin egemenliğinin temsil edildiği kürsüden, evet, protokol.
Yani tarikatlarla, cemaatlerle protokol yapılması.
Yani itiraf var ancak bir meydan okuma da var. Diyor ki o eski Türkiye yok diyor. Bitti diyor, alışacaksınız diyor. Tarikat ve cemaatlerle yaptım, yapmaya da. Yani itiraf var ama bir meydan okuma da var. Bir zafiyet, acziyet ilanı da var. Nedir o? Ya siz diyor daha çıkmasın, ondan mı rahatsızsınız diyor. Tarikat ve cemaatler sayesinde daha çıkmıyor diyor. Ya bu nasıl bir akıldır ya? Ya sen devletin temsilcisisin, Milli Eğitim Bakanısın. Şimdi biz çocuklarımızı tarikat ve cemaatlerden koruyacağız diye uğraşırken şimdi Milli Eğitim Bakanı'ndan da mı korumak için uğraşacağız? Devletin okullarında da çocuklarımızı korumak için mi uğraşacağız? Ya bu kadar büyük bir utanç Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında gerçekten yakışmıyor. Ve Milli Eğitim Bakanı olması ayrıca konunun vehametini ve gelecekte oluşabilecek daha kötü tabloları da beraberinde getiriyor. Tarikat ve cemaat deyince aklınıza neler geliyor Zeynel Bey? Benim aklıma tacize uğrayan geliyor, evet, istismara uğrayan geliyor. Bunların yurtlarında yananlar geliyor. Gencecik yaşta yaşamına kıyanlar geliyor. Şimdi bir de Cemil Hocam da burada, kendisi de eğitim üyesidir. O da tarif eder onun alanı. Şimdi tarikat dediğiniz yol demek değil mi normalde?
Zaten Mustafa Kemal Atatürk de ne diyor? En hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır diyor. Fikri hür, irfani hür, vicdani hür nesillerden bahsediyor. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, mensupları bir ülkesi olmayacak diyor. 100 yıl sonra onun emaneti koltukta oturan Milli Eğitim Bakanı diyor ki tarikat ve cemaatlerle protokol yaptık, teşekkür ederiz hizmet edenlere, daha fazlasını da dahil edeceğiz diyor. Yani bir burada bunları aynı zamanda meşrulaştırmak da var. Ama şimdi soralım. 2706 protokol. Birincisi, bu protokoller neden Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasında açıkça yayınlanmaz? Soru bir. Madem o kadar çok güveniyorsun. Soru iki. Biz biliyoruz ki sen hafifletmeye çalıştın. Sayı bundan kat be kat fazla. Bunu sen de adın gibi biliyorsun. Hepimiz biliyoruz. Sen 10 diye sınırlandırdın.
Onu geçmez dedi.
10'u geçmez. Topu topu 10 dedi. O topu topu onu bize bir anlatsın. Kim bunlar? Hani şimdi biz daha çok olduğunu biliyoruz da. Topu topu onu bir anlatsın. Tarikat dediğimiz yapıya da ondan şunu anlatıyor. Tarikat bir yol. Mustafa Kemal Atatürk tarikat yolunu çok doğru bir şekilde tarif etmiş. Çağın gelişimini yakalamak istiyorsan, muasır medeniyetleri geçmek istiyorsan, yurttaş istiyorsan böyle yaparsın demiş. Şimdi bu tarikat yol Tanrı'ya giden bir yolsa bu ülkedeki tarikatların büyük kısmına bakıyorum ben, hep devlet kademesinde koltuk kapmaya gidiyor. Mercedes'lere gidiyor, lükse gidiyor, şatafata gidiyor. Nasıl bir dindarlık? O nedenle bu dindarlık da değil. Gerçekten laikliği savunanların dindar insanla bir derdi olmaz. O nedenle Mustafa Kemal Atatürk laikliği tarif ederken yalnızca din ve devlet işlerinin birbirinden ayrımı değil, aynı zamanda inançlı insanların inançlarını özgürce yaşayabilmesinin de güvencesi ama bir başka insana da baskı kurmamasının güvencesidir. Böyle tarif ediyor. Şimdi bakıyoruz ki bu bir dindarlık değil, dinbazlık bu. Din üzerinden bir istismar. Peki nerede yapılacak bu? Devletin okullarında. Zeynel Bey, kimsenin şöyle bir hakkı yok. İster Cumhurbaşkanı olur, ister bakan olur. Hangi konuma gelirseniz gelin. Eğitim, Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasında nasıl olacağı tarif ediliyor. Siz bugün bakan oldunuz diye, Cumhurbaşkanı oldunuz, %56 bir aldınız diye çocuklarımıza her istediğinizi yapamazsınız. Bu anayasaya aykırıdır, yasalara aykırıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kabul ettiği ulusal normlara, çocuk hakları sözleşmelerine tamamına aykırıdır.
Bu ÇEDES'le zaten yapılmak istenen şey başladı sonuçta ve bazı pilot şehirler belirlendi.
Açık bir suç işlenmiştir.
O pilot şehirlerde bir takım girişimler, imamlar dersleri giriyor. Biz haberlerimizde yansıtmaya çalıştık. Siz de her ne kadar anayasaya, yasalara aykırı diyorsanız da sonuçta yaptığım yaptık, dediğim dedik havasında bir tavır var.
Neden böyle oluyor? Bir belgeyle paylaşalım mı?
Lütfen.
Şimdi ÇEDES protokolünü yaptılar. Kimle? Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet ve Çevre Şehircilik.
Ya dedik ki nedir bu yani? Manevi danışmanlık, değerler eğitimi. 1 milyon devlette öğretmenim var. 1 milyon dışarıda atama bekleyen öğretmenim var. Bu büyük bir saygısızlık bir kere. Anayasaya, eğitim bilimlerine, pedagojiye aykırılığını geçiyorum. Aynı zamanda öğretmenlik mesleğine büyük bir hakaret. Biz dedik ki imamlar derse mi girecek din vaizleri dedik. Şimdi insanlar bildiğini anlatır. Ben matematik öğretmeniyim. Şimdi benim ders yok da ben matematik anlatırım. Şimdi imam derse girip ne anlatır? Ve ne oluyor biliyor musunuz? Küçük yaşta çocuğa diyor ki yaşam kadar ölüm de değerlidir. Şimdi bunu sen 4-5 yaşındaki çocuğa anlattığında o çocuğun yaşadıklarını düşünebiliyor musun?
Evet.
O nedenle ben buna diyorum ki pedagojik bir cinayet işleniyor. Milli Eğitim Bakanı. Peki girmeyecek diye açıklama yaptı Milli Eğitim Bakanı. Yazıyla sorduk eğitim iş olarak. Dedi ki bu derse mi girecekler? Dedi ki yok öyle bir şey dedi. Kamuoyuna çıktı, yalan söylüyorlar dedi derse. Derslere girdiler. Karaman'da girdi, Denizli'de girdi, İzmir'de, her yerde gidiyor.
İzmir'de girdi, Eskişehir'de girdi.
Peki Karaman'da derse girdi, ne oldu biliyor musunuz? Tam da bizim söylediklerimizden biri oldu.
Size son cümlenizi alayım, hemen geçeyim öbür tarafa. Buyurun.
Şimdi bu protokol kapsamında derse girmeyeceklerini söyledi Milli Eğitim Bakanı. Zaten hiçbir protokol kapsamında derse sokamazlar.
Evet.
O da eğitim hakkının gaspıdır. Ancak Karaman'da girdi. Ve din görevlisi Karaman'da Atatürk'e, Cumhuriyet değerlerini açıkça hakaret etti. Atatürk puttur dedi. Ve biz de gittik, uyardık, deşifre ettik, açıklama yaptık. Şimdi ne beklersiniz? Direkt bir Cumhuriyet Savcısı soruşturma açıldı. Açmadıkları gibi biz şikayetçi olduk. Bu da bu ülkedeki bir Cumhuriyet Savcısının yazdığı karar. Karardan birkaç kısmını okumak istiyoruz. Bir, protokol kapsamında zaten derse girememesi gerekmesine rağmen demiş ki din görevlisinin ÇEDES protokolü çerçevesinde Karaman Lisesi'nde derse girdiği anlaşılmıştır. Ya, tespit etmişsin suçu. Protokole giremez ki. Daha vahimi geliyor. Bakın. Atatürk'ün hatırasına hakaret suçunun oluşabilmesi için hakaret içeren söylemlerin belirsiz sayıda kişinin duyabileceği bir ortamda söylenmesinin gerekli olduğu, şikayete konu sözlerin bir sınıfta söylenmesi halinde aleniyet unsuru gerçekleşmeyeceğinden atılı suçunda yasal unsurlar gerçekleşmedi. Bu ülkenin okullarında sınıfa giren bir din görevlisi Atatürk'e hakaret ediyor, işte Cumhuriyet Savcısını yazdı. Sanırım Türkiye'deki en büyük sorunlardan biri de girmemesi, onu da tespit etmiş.
Ama bu arada protokol gereği derse girmemesi gereken. Onu da tespit ettim.
Girdi demiş, onu da tespitini kabul etmiş, hakareti de kabul etmiş ama sınıftaki öğrenci sayısını yetersiz bulmuş hakaret için.
Evet.
Kaç tane öğretmenimiz sınıfta nutuktan alıntı yaparak Osmanlı padişahlarını anlattı diye haklarında soruşturma açıldı.
Tunç Soyer bunlardan birisi.
Evet.
Nutuk'tan yaptığı alıntıyla Vahdettin'e söylediği sözler bir suç duyurusuna neden oldu.
Atatürk'ü açmak istediler herhalde aslında.
Hemen de şimdi tabii son 7 dakikamız kaldı. 3'er buçuk dakika bölüştürmek isterim doğrusu. Belki çok az ama işte gündem bize bazı şeyleri dayattığı için onu vermek durumunda kaldık.
Çok önemli bir yerde bıraktı Yaşar Aydın. Laiklikten yana ezici bir çoğunluk var. Siz de Eğitim İş olarak bu zaten sıkça toplumla bir araya gelip sesinizi toplumla birlikte duyurmaya çalışıyorsunuz. Ne yapılması gerekiyor bundan sonra?
Şimdi laikliğin ne kadar önemli olduğunu aslında bu ülke yaşayarak da öğrendi. Yani bu siyasi iktidar daha önce de tarikatlarla yol yürüyordu ve en çok da o dönemlerde kol kola yol yürüdü FETÖ'ydü. Birbirlerinden beslendiler adeta ve ne dediler?
Evet.
Devletin içerisine sızdı mı derken en son söylem nereye geldi? Paralel devlet. Peki nasıl oluşuyormuş o paralel devlet? Demek ki tarikatlarla iş tutarsan o tarikat devletin içerisinde ayrı bir örgütlenme yapısıyla ki orada itaat vardır, biat vardır. En üst düzeye gelen kişi bile gördünüz FETÖ'nün önünde diz çöküyor adam. Tarikatlarda genel olarak anlayış budur zaten. Şimdi sizin tarikat cemaat dediğiniz bizim STK dediğimiz dedi ya ve dağdan örnek verdi bir terörden. Bir fark yok ki. Tarikattaki oradaki olan kişiler de sormaz, sorgulamaz. İtaatkardır. İşte FETÖ'de bunu gördük. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerine bombalar yağmadı mı? Bunlar tarikat değil miydi?
Hiçbir ders alınmadı.
Peki onların adı neydi o zaman çoğunun da? Yine yasa olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde hizmetti.
Hizmet hareketi.
Zaten bakanın dilinde de bir hizmet edenlere teşekkür edenlere sanırım eski bir dil alışkanlığı olsa gerek. Bakın sayı verelim. Hani diyor ya STK dediniz. 15 Temmuz sonrası Milli Eğitim Bakanlığı'ndan 35 bin kişi ihraç edildi. 1410 dernek kapatıldı. 109 vakıf kapatıldı. 19 sendika, 861 eğitim kurumu, 108 öğrenci yurdu, 15 üniversite. Yani yaşadık biz bunu. Şimdi daha tehlikeli bir şey. Artık birçok tarikatı bir araya getirdiler. Bir ülkede adeta tarikat ve cemaat koalisyonları da yönetiliyor. Bu tarikatların da biliyorsunuz birbirlerinin camilerine bile gitmezler bunlar. Bakın öyle çatışmalar da vardır aralarında. Şimdi devletin içerisinde o kadar çok bunları sokuyoruz ki ileride FETÖ'den daha büyük bir belayı yine devlet eliyle, yine mi çıkıp kandırıldık diyeceksiniz. O zaman da ortaktınız, yan yanaydınız. Şimdi FETÖ gidip diğerleri gelince mi iyi olacak? Eğitim çok net. Eğitim bilimi, pedagoji bilimi, bilim ne emrediyorsa öyle olmak zorunda. Laiklik, Cumhurbaşkanı kendi söylemek zorunda kaldı Orta Doğu kan gölüne döndüğünde laikliğin ne kadar önemli olduğunu.
Mısır'a yönelik söylemiydi.
Evet, kendi söyledi. Yani laiklik ekmek kadar, su kadar, hava kadar önemlidir, yaşamsaldır. Gerçek dindar insanlar için de laiklik dinini yaşamasının, din ve vicdan hürriyetinin güvencesidir. Gerçek dindar. Ama ne dedim? Dindar falan değil bunlar aynı zamanda. Ve acı olan tablo az önce söylediniz siz.
Evet.
Milli savunma, milli eğitim.
Evet.
Artık ikisinde de milli yok. Dini savunma, dini eğitim haline dönüşmüş demek. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında.
AKP'nin yaptıklarının hiçbirini ben tesadüf olarak görmüyorum. Hep şunu konuşuldu işte yap bozma oldu eğitim. Hayır, hepsi o kadar planlı yapılıyor ki. Devletin boş bıraktığı alanlardan tarikat ve cemaatlerin büyüyeceğini ve besleneceğini çok çok iyi biliyorlar. O nedenle boş bırakıyorlar, o nedenle bunların sırtını sıvazlıyorlar, bunların önünü açıyorlar. O nedenle gerçekten herkes bu konuda Cumhuriyete, yurttaşlığına ve laik eğitime sahip çıkması lazım.
Evet.
Biz o nedenle bakanla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Şimdi velilerimize çağrı yapalım buradan. Fiili durum, fiili bir işgal var eğitimde. Bakın çok net. Fiili bir işgal var. Bir eğitim zulmü var adeta. Çünkü velinin izni olmadan asla öğrenciyle bunları buluşturamazlar. Ama fiili durum yaratıyorlar. Nedenle velilerimize çağrı yapıyoruz. Böyle bir durumda şikayetçi olsunlar eğitim iş yanlarında.
Evet.